Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar yine çok güzel bir modelimiz var. Şöyle yakından da göstereyim size. Bunun yapılışına hemen başlayalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar ben zürafasını çekmiştim. Bu örneğimizi isterseniz zürafa çekmeden de yapabilirsiniz. Hem zürafasını hem örneğini gidebilirsiniz. Şimdi arasını ben 7 tane zürafa yaptım birbirlerinden uzaklıklı olarak. Hemen buraya 2 tane pırpır yaparak başlıyorum. İlk önce şu dağımızı yapacağız. 2 tane pırpır yaptım. Eşit boyda. Şimdi bir tane zürafa, bir tane daha zürafa yapıyorum. Daha sonra bu zürafamın üzerine ipimi bağlıyorum. Ve buraya 2 tane daha pırpır yapıyorum. Bir, ikinci pırpırımı da yaptım. Şu anda şu durumdayız. Şimdi aşağı iniyoruz. Bol bırakıyoruz birazcık. Bu pırpır gibi gözüksün diye. Buraya tekrardan bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle bir dağımız oldu. Şimdi iki tane zürafa daha ilerliyorum. Bir, iki zürafa ilerliyorum. Aynı işlemi devam ettireceğim. Şimdi bunun üzerine getiriyorum ipimi. Buradaki pırpırımın üzerine şöyle. Daha sonra bu pırpırımın üzerine geçiyorum. Sıkıştırıyorum. Şimdi buraya iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle şuradan çıkartayım. Boyunu ayarlıyorum. Ondan sonra sıkıştırıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi buradaki yuvaya tekrardan geriye dönüyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum.
Tekrardan en alt yere geliyorum. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Boyların hepsi eşit olsun arkadaşlar. Arkadaşlar benim ipim azaldığı için ip eklemiştim ben. İki ip ekledim. Şimdi daha sonra şuraya tekrardan bir zürafa, tekrardan buraya iki zürafa geliyorum. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Yukarıya çıkıyorum. Daha sonra bu önündeki pırpıra çıkıyorum. Daha sonra en üstteki pırpırıma çıkıyorum. Şu durumda şu anda. Şimdi buraya iki tane pırpır yapıyorum. Bir pırpır. İkinci pırpırımı da yaptım. Şimdi aşağıya iniyorum. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Hem ineceğim hem pırpır yapacağım. Şimdi buraya iniyorum. Şöyle göstereyim size. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Ve en alta iniyorum. Buraya da bir tane pırpırımı yapıyorum. Ve 7 tane zürafa yapıyorum. Diğer dağımı başlayabilirim daha sonra. Şimdi arkadaşlar ben ipimi değiştireyim. Çiçeğimizin yapımıyla devam edelim. Arkadaşlar ipimi değiştirdim. Şimdi en sondan şu ikinci pırpırımızın üzerine ipimizi alıyoruz. İpimiz altta kalacak şekilde iğnemi koyuyorum. İlk önce üstten, sonra daha sonra alttan ipimi buraya bağlıyorum. İpim döndü bakın. Şimdi buraya 5 tane yaptığımız pırpırların boyunda, büyük değil, 5 tane pırpır yapıyorum ki çiçeğimin ortasını oluşturmak için. Şu boyda bakın. 1 2, 3, 4, 5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi iplerimi kesip diğer ipime geçiyorum. İpimi taktım. En baştaki şu dağımızın üzerindeki en baştaki pırpıra arkadaşlar ipimi ekliyorum. Bağlıyorum daha doğrusu. Şöyle ipimi bağladım. Şimdi buraya şöyle en baştaki pırpıra ipimi tekrardan bağlıyorum. Mesafeyi ayarlıyorum şöyle arkadaşlar. Şu kadar yeterli. Şimdi şurada bir sorun oluştu. Yok. Evet arkadaşlar, burayı ayarladım ben şimdi. Şimdi arkadaşlar buraya bağladık ve ipimiz hemen geri alıyorum ipimi. Şöyle geriye geldim. Buraya bir tane küçük bir pırpır yapıyorum. Sinek kanatları yapacağız şimdi. Yukarıya çıktım. Aşağı iniyorum. Şimdi tekrardan önündeki pırpıra biraz mesafe bırakıyorum. Geriye geliyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Ayarlıyorum şöyle. Evet. Sıkıştırıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Bazen böyle iplerimiz dolanıyor birbirine. İğne oyası yapmanın zorlukları. Tekrardan aşağıya iniyorum. Bu işlemi bütün pırpırların üzerine yapacağım. Şöyle geri geliyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Bu pırpırıma geçtim şimdi. Geri geldim.
Küçük bir pırpır yapıyorum. Ayarlayıp ondan sonra sıkıştırıyorum. Ve sinek kanadı oluşturuyorum. En sonuncuyu da yapıyorum. Aynı işlemi geriye geldim. Küçük bir pırpır yapıyorum. Şuradan yukarıya çıktım. Aşağı iniyorum. Bakın şimdi hepsini yapmış olduk. Bitirdik arkadaşlar. Bitirdikten sonra şu 1 2, bakalım burada 1 2 3.'ye bağlamışız. 1 2 ve 3. şuradaki 3. zürafamıza şöyle ipimi bağlıyorum. Örneğimiz bu kadar. Çok basit, kolay ama bir o kadar da gösterişli bir oya. Bakın şöyle. Ben şimdi iplerini keseyim arkadaşlar. Son haliyle size göstereyim. Arkadaşlar örneğimiz bittiği zaman böyle olacak. Ben özellikle farklı renklerde kullandım. Size bir fikir olsun diye. Siz tabi isterseniz tek maviden, tek renkte yapabilirsiniz yani. Şöyle örneğimi şöyle yakından da göstermek isterim size. Çok güzel, çok zarif bir örnek ve yapımı da gayet kolay. Yeni başlayanlar sadece belki şu dağları orantılı yapmakta belki şey yapabilirler, zorlanabilirler. Bunun dışında herhangi bir zorluğu yok. Önemli olan pırpırlarını aynı boyda yapmanız. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Başka bir modelde, daha güzel bir örnekte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.